Merhabalar, Gizemle Hamile Yogası'na hoş geldin. Bu videoda hamile yogası yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Akışlar içerisinde özen göstermemiz gereken şeyler neler? Veya hamile yogasına ne zaman başlamalıyızın cevaplarını bulabilirsin. Öncelikle hamile yogasına başlamak için on ikinci haftanı tamamlamış olman ve doktorundan onay almış olman yeterlidir. Ee, bazen soruluyor on ikinci haftadan önce başlayamaz mıyız diye. Ee, burada benim en çok içime sinen, e, içeride bir yaratım var e, ve o ilk trimester dediğimiz on iki haftalık süreçte bedenin bütün enerjisi oraya akar. Çünkü e, bu süreçte kendini biraz halsiz, yorgun hissedebilirsin ve bu çok normaldir. İçeride tüm sistem değişiyor, farklılaşıyor. İçeride çok ciddi bir yaratım var ve o enerjinin de yaratıma doğru akması çok çok normal bir süreçtir. Bu süreci ben daha çok böyle şefkatlice bedenini sarıp sarmaladığın veya bolca dinlenerek geçirmeni daha çok tavsiye ederim. Birlikte yol aldığım doktorlarımızın da tavsiyesi bu şekildedir. on ikinci haftanı tamamladıktan sonra her şey yolundaysa, herhangi bir hareket engelin yoksa rahatlıkla başlayabilirsin. Ve başlarken nefes çalışmasında sıkça kullandığımız bir minderimiz vardır. Bu bendeki meditasyon minderi ama meditasyon minderi yoksa bile herhangi bir yastık, minder kullanabilirsin. Bu omurgayı daha rahat bir şekilde dik konumda tutabilmek için. Çünkü normalde desteksiz bir şekilde oturduğunda tam kuyruk sokumunun altında minik bir boşluk kalacaktır. Ve eğer ki sırt kasların güçsüzse, ki artık sürekli bir yerlere yaslanmaktan sırt kaslarımız maalesef ki güçsüz, beden kendini geriye doğru bırakır ve biz özellikle nefes çalışmalarında omurganın dik olmasını isteriz ki hem nefes hem enerji bedende rahatlıkla dolaşabilsin. Ve bu yastığa yerleşirken yastığın tam ortasına değil, yastıktan düşermiş gibi oturma kemiklerimi kaydırıyorum ve sağa sola doğru hareketlendirerek yerleştirdim. Bir diğeri oturma şekli. Hep burada rahat bir oturuş derim ben. Çünkü normal bağdaştan biraz daha farklıdır. Ayak bilekleri çok üst üste gelsin istemeyiz. Kan dolaşımını etki etmemek için. Ayağımın hep biri önde, biri geride, gayet rahat bir şekilde ve sıkça uzun bir süre pozda kalmamak için sıkça ayaklara e, yer değiştirdiğimiz bir oturuştayız. Kuyruk sokumunu içe doğru alıyorum. Omurga dimdik. Rahat bir oturuşta kastettiğimiz tam olarak bu oturuş.
Bir diğeri nefesler. Özel bir nefes çalışması yapmadıkça hamile yogasında nefesleri burundan alıp burundan veririz. Tabii ki hamile riniti dediğimiz burun tıkanıklığı veya o his, e, sıkça karşılaştığımız bir hassasiyettir. Bunun için yanakları sağa sola sıyırmayı deneyebilirsin. Belki orada nefes almak için bir alan yaratabilirsin. Veya hala nefes alamıyorsan ağızdan da destek alabilirsin tabii ki. Ama eğer ki her şey yolundaysa asıl istediğimiz nefeslerin burundan girip burundan çok rahat ve uzun uzun bir şekilde çıkması. Ee, zorlandığım bir poz olursa, e, burada asla herhangi bir yarış veya bir pozun estetik duruşu vesaire yoktur. E, bedeninin izin verdiği ölçüde. Çünkü eğer bir poz seni zorlarsa farkında olmazsın belki ama nefeslerini tutarsın. Ve nefesleri tuttuğun an hem bedenin hem bebeğin strese girer. Hamile yogasının en temel amacı bedeni, zihni rahatlatıp gevşetmek. Asla ne bedeni ne de bebeği strese sokmak istemeyiz. O yüzden eğer ki bir pozda rahat değilsen hemen o pozdan çık. Belki zamanla akışlara devam ettikçe favori bir pozun olur. Belki favori pozunda bekleyebilirsin. Veya rahat ettiğin bir şekilde bekleyebilirsin bu esnada. Başka merak ettiğin bir soru olursa yorumlarda buluşalım. Şifa olsun.